Bozulmamış bir fıtratın istediğini istiyoruz. Biz milletin istediğini istiyoruz. O halde ekilen bu tohum neşvü nema bulacaktır. Bunun için bir kişiyle başlayan hareket İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde, kendi mektebinde, medresinde rahatsızım diyen bir hareket Türkiye'nin birçok yerinde teşkilatlanmış. Bayraklarını asmış, adaylarını çıkarmış, seçime girme hakkı elde etmiş, bir sürü engelleri aşmış ve şimdi meydana çıkmış. Ege'ye gittiğimde CHP'liler, başka yere gittiğimde ANAP'lılar, bir başka yere gittiğimde AK Partililer, bir başka yere gittiğimde her bir partinin mensupları bu iş yanlış yere gidiyor diye bu teşkilatın içinde yer almış. Ve soruyorum ona parti mensuplarına, diyorum ki demin dediğim gibi AK Parti'nin temelleri belli. O temellere hizmet ediyorsa biz de gidip ona hizmet edelim.